Herkese iyi günler. Hamilelikte kabızlık birçok gebe ve hamilenin en büyük kabuslarından bir tanesidir. Hamilelik döneminde doğal olarak bazı sindirim sistemi değişiklikleri olur ve buna bağlı kabızlık gelişir. Bunların içinde birinci olarak progesteron dediğimiz kadınlık hormonunun seviyesinin yükselmesi ve bu seviyenin yükselmesine bağlı olarak da bağırsak hareketlerinin, ki biz buna peristaltizm deriz, yani bağırsak böyle yılan gibi bir hareketi vardır. O hareketin yavaşlaması söz konusu olur. İkinci olarak gebelerde özellikle ilk üç ayda, ilk trimester deriz buna, e, yoğun gebelik kusmaları olur. Bu yoğun gebelik kusmalarına bağlı e, doğal olarak vücudun sıvı miktarı azalır ve dışkının da sertliği artar <clears throat> ve buna bağlı olarak da kabızlığa eğilim olur. Üçüncü olarak da e, bebeğin büyümesi ve özellikle son trimester dediğimiz, yani altıncı aydan sonraki dönemde e, bebeğin kitlesinin direkt olarak e, kalın bağırsağın sol tarafı, yani makata yakın olan kısmına bası yapması sebebiyle yine e, <clears throat> bağırsak hareketlerini zorlaştırır veya yavaşlatır. Bu da kabızlığa karşı eğilimi arttırır. Peki hocam, güzel söyledin de biz kabızlık için ne yapacağız? Bir, su içmesi, su, su alımını ciddi şekilde artmamız, arttırmamız gerekiyor. Günde <clears throat> iki litrenin üzerinde su almamız gerekiyor. Olabildiğince hareketli olmamız gerekiyor. Olabildiğince sebze içerikli gıdalarla, olabildiğince bakliyat içerikli gıdalarla, olabildiğince balık ile beslenmemizde <clears throat> yarar var. Tabii ki burada beslenme, su alımı ve hareketi de üçünü birlikte e, uygulandığı takdirde, uyguladığımız takdirde olumlu sonuçlar e, alacağımızı unutmamak lazım. Buna karşın gebelerin çoğunluğunun bazı laksatif adını verdiğimiz dışkıya çıkartma ilaçlarına veya sinameki türünde e, bitkisel takviyeler yoluna gittiklerini görüyor ve izliyoruz. Tabii e, bu tür e, ilaçlara veya bu tür bitkisel takviyelere e, yeltenmek yerine doğal yolla bahsettiğim yöntemlerle bu işi çözmek daha akıllıca, daha mantıklı olacaktır. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Tüm gebelere de rahat bir hamilelik süreci diliyorum. İyi günler.